kaldırdım canım. Görmek istemezsin diye. Gitmiyorsun hala değil mi oraya? Cık. Gitmiyorum. İyi yapıyorsun. Boş ver gözden ırak olan gönülden de ırak olur demişler. Böyle böyle unutursun. Keşke o kadar kolay olsa Niye zor olsun ki Mahur? Bak iyileştin ne güzel. Ailen yanında, sergini açıyorsun. Maraş'ı unutmak için bir sürü sebebin var. Yani aslında bir haber alsam, iyi olduğunu bilsem rahatlayacağım zaten de işte. E memlekete gitmemiş miydi zaten? Hı hmm, öyle dedi Şirin abla. E tamam canım niye kötü olsun? Hem kötü olsa haberimiz olurdu zaten. Şirin ablan söylerdi sana. Ne bileyim işte. İçimden bir ses. Neyse boş ver, bu olmaz. Ama neyse boş ver. Sen dinleme o içindeki sesi. Çünkü eminim içindeki ses hala Maraşlıya aşık olduğunu söylüyordur. <laughs> Gülme. Öyle ama. Ya ben artık eski Mahur'u görmek istiyorum. Eskisi gibi gülmeni istiyorum. Yaşadığın kötü anıları unutmanı istiyorum. Hem sen demedin mi? Hastaneye geldi, gördüm, anladım. Artık olmaz bu iş demedin mi? Dedim. E tamam, daha ne? Neyse, hadi Ecem bitirelim artık bir an önce şunları, olur tamam, mu? Tamam, hadi. hadi. Canım, ben geliyorum şimdi. Tamam. Efendim Firuzan. Evet evet stüdyodayız hala. Yok ben hiçbir şey çaktırmadım hatta doğum gününü bile kutlamadım. Bence kendi de unuttu zaten. Tamam hadi bekliyorum. Efendim? Maraşlı ben. Maraşlı? Yaşıyor muydun sen ya? Öldüğümü kim söyledi? Yok lafın gelişi. Bayağıdır yoktun ortalıkta. Yoktum yoktum. Emlak ettiği ufak bir işim vardı. Geri dönün şimdi. İyi etmişsin. Seninle görüşelim mi Olur vallahi. Ama biraz işim var. Malum o heriflerden kurtaracaktın beni sözde ama kurtaramadım. İlhan ben senin hayatını kurtaracaktım. Konuşabildiğine göre kurtarmışım da. Yetmedi ama. Elimizi verdik kolumuzu kaptırdık. İyi, görüşelim de. Belli konuşmamız gereken şeyler var. Tamamdır. Eyvallah.